Selçuk Bey'in arkadaşlar beş tane oğlu vardı. Mikail, Musa, Yusuf, Arslan, bir de Yunus var ama buraya yazılmamış. Şimdi Mikail Bey Sultan Alparslan'ın dedesidir. Çağrı Bey ile Tuğrul Bey'in babasıdır. Küffarla yapılan bir savaşta şehit olmuştur. Şehit olunca onun çocuklarını Tuğrul Bey ve Çağrı Bey'i dedeleri Selçuk Bey yetiştirmiştir. Büyütmüştür. Fakat öyle otuzlu yaşlara kadar değil. Selçuk Bey vefat ettiğinde Tuğrul Bey on yedi yaşındaydı. Şimdi şu iki isme dikkat edelim çünkü devleti onlar kurdular. Tuğrul Bey e, kardeşiyle beraber Anadolu'ya açıldı. Bu arada ailenin başına Arslan Yabgu geçti. Fakat e, Karahanlı hükümdarı Yusuf Kadir Gazneli Mahmut'a dedi ki bu Selçuklular savaşçı bir topluluk, hanlık peşinde koşarlar. Gazneli'nin hayatı tehlikede, haberin olsun. Bu konuşmadan sonra Gazneli Mahmut Arslan Yabgu'yu Semerkant'a davet etti ve hileyle tutuklattı. yedi sene hapiste yattı Arslan Yabgu ve hapiste vefat etti. Ama vefatından önce yeğenlerine bir mektup gönderdi. Gazneli Mesut'un üzerine gidin dedi. Ailenin başına amcaları Musa geçti. Amcalarıyla beraber bu iki kardeş Gazneli kontrolündeki Horasan topraklarına giriş yaptılar. Gazneli hükümdarı Mesut onları on yedi bin kişilik bir toplulukla, e, savaşçı birliğiyle karşıladı ve kaybetti. Selçuklu ağır bir hezimete uğrattı onları. Yenilince Gazneli Mesut onlara yurt verdi. En son Dandanakan Savaşı'nda Tuğrul Bey ile Çağrı Bey çok sert bir darbe vurdu ve devleti kurdular iki kardeş. Evet. Devletin başına Tuğrul Bey geçti. Fakat devlet Çağrı Bey'in çocuklarıyla devam etti. Neden? Cenab-ı Allah Tuğrul Bey'e evlat vermedi. Çağrı Bey tahta geçemedi. Yani Tuğrul Bey'den önce vefat etti. Ama Çağrı Bey'in oğlu Sultan Alparslan, hepimizin en çok tanıdığı hükümdar, onunla beraber devam etti. Alparslan'ın oğlu Melikşah döneminde devlet en geniş sınırlara ulaştı. Melikşah'tan sonra maalesef onun oğulları arasında e, devlet pay edilince artık giderek yavaşlamaya başladık. Ve Sultan Sencer döneminde Büyük e, Selçuklu Devleti onun ölümüyle son buldu. Biz şimdi içeride e, devletin devamı olan Arslan Yabgu'nun soyundan gelen Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ın kurduğu Anadolu Selçuklu Devleti'ni tanıyacağız. Hadi bismillah.